Eyvah eyvah eyvah. Yine kaybolduk ya. Oy. Yağmur yağmur kaybolduk kaybolduk. Dağın tepesine çıktık. Yolumuzu kaybettik ya. Ben sana kaç defa dedim buradan gitmeyelim diye ya. Bizi çıkardın buraya ya. Dağın tepesine şimdi kaybolduk. Hava karardı şimdi yağmur başlayacak ya. Yağmur başlayacak. Of of. Yolumuzu kaybettik. Tüh. Aha yağmur da başladı bak. Yağmur başladı. Oy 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 oy. Yağmur da mı kafama kafama geliyor ya. Kafama kafama geliyor ya. Hadi yağmur, hadi yağmur. Üstümüze yağmur, içimize yağmur. Hadi acele et, acele et. Şuradan gidelim bakalım. Doğru bir yola gidebilecek miyiz? Hadi bakalım yağmur. Fırtına da oy şimşek çakıyor. Korkunç bir güzel. Yağmur dikkatli git ya. Yağmur dikkatli git bak. Vay çok tehlikeli. Farlarını aç, farlarını aç. Karanlık. Ay, oy, ay, ay. Yağmur ne yaptın? Oy, oy, Yağmur yuvarlanıyoruz. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Ağacı çarpacağız. Oy. Yağmur. Hadi çık, çık, çık. Sıkıştık kaldık Yağmur. Çabuk, çabuk. Yağmur sıkıştık kaldık. Hadi. Çıkamıyoruz ya. Tüh ya, tüh. Şansa bak ya, şansa bak ya. Tüh. Sıkışıp kaldık burada ya. Sıkışıp kaldık Yağmur, gördün mü ya? Oy. Ne yapacağız şimdi? Hava kararıyor, şimşek çakıyor. Yıldırım düşecek şimdi, ağacın dibinde kaldık. Tam da yıldırım düşecek yerdeyiz ya. Aman Allah'ım ya. Islanmayayım bari ya, ıslanmayayım bari. Arabanın içinde bekleyeyim. Ay. Ay. Yağmur. Benim gördüğüm sen de görüyor musun? Sanki orada bir dev gördüm ya. Ağacın altında bir dev var sanki. Aman Allah. Yağmur. Bugün bütün kötü şeyler bizi buluyor ya. Yağmur yağıyor. Şimşek çakıyor. Kaza yapıyoruz. Yolumuzu kaybediyoruz. Arabamız sıkışıyor. Bir de üstüne dev görüyoruz ya. Aman Allah'ım ya. Yağmur çok korkuyorum. Ay, oy, Yağmur. Bu dev uyuyor mu, ne yapıyor ya? Şuna gideyim bir yakından baksam ne yapsam ya? Yakından bakayım, yakından. Dur bakayım sen, dur dur dur. Dur. Bu geçen size saldıran devdi değil mi? Şimdi ona ben haddini bildireyim. Şu yavaş yavaş gizliden gizliden arkasından arkasından dolaşayım gideyim. Arkasından arkasından dolaşayım. Beni görmesin, şöyle çalıların arasına sıkışayım. Otların arasında gideyim. Beni görmeden varayım şuna silahımla. Dıkşın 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 diye. Bacaklarına bacaklarına sıkacağım. Bacaklarına bacaklarına sıkacağım. Sessiz ol, sessiz ol. Uyu bakayım, uyu bakayım. Sessiz, sessiz, sessiz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Ürkütmeyelim. Ürkütmeyelim. Hayvanı ürkütmeyelim hayvanı. Şimdi var ya, varacağım ensesine böyle şapla koyduğum zaman görecek gününü, görecek gününü. Silahımı da göstermeyeyim şuna. Bacağına bacağına sıkacağım bak, bacağına bacağına sıkacağım. Sensin demek bu. Şimşekle, yağmura, tekme tokat deniz atan. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Hava mı karardı bir gün, gözüm mü karardı ya? Bir anda ortalık karardı ya. Hey, hey sen gibi aynı. Aa. Kaçma, kaçma, kaç. <laughs> Kaçıyorsun demek ha, kaçıyorsun demek ha. Seni gidi seni. Kaçarsın tabi, kaçarsın tabi. Seni kaçarsın tabi. Kaç bakalım, kaç bakalım, kaç, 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 kaç. Devi mahvettim, devi mahvettim Şimşek var ya, ona var ya ateş ettim böyle var ya. Öyle bir kaçtı ki, öyle bir kaçtı ki gözlerine inanamazsın var ya. Bakalım şimdi bir daha bizim karşımıza çıkabilecek mi? Şuradan da Recep amcaya mesaj atayım da konumumuzu göndereyim. Gelsin bizi kurtarsın ya. Yoksa biz buradan kurtulamayacağız. Bütün şartlar bizim aleyhimize gelişti ya. Of of. Başımıza gelenleri gördün mü sen ya? Başımıza gelenleri gördün mü? Şimşek, Yağmur. Neredesiniz Şimşek, Recep amca?
Kardeşim nerede ya? Kardeşim nerede? Hava kararıyor. Kardeşim nerede? Kardeşim. Oo, kardeşim nerede? Aha aşağıda. Kardeşim. Kardeşim gel buraya kardeşim. Abim beni arıyor. Abim beni arıyor. Abim beni arıyor abim. Abim beni arıyor. Abi, abi. Abi aşağıda bir tane veletin birisi bana ateş açtı. Abi. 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 Aşağıda veletin biri bana ateş açtı. Çok korktum. Koşa koşa buraya geldim. Korkudan altıma ettim altıma. Nasıl korkarsın ya? Sen kocaman bir devsin. Kardeşim böyle küçük karınca gibi bit gibi şeylerden niye korkuyorsun? Öyle deme abi, öyle deme. Öyle deme, bak şimdi ben sana göstereceğim. Bana ateş atan o velet var ya şurada aşağıda ağaçların arasında. Gel gel. Gel. Gel peşimden, koş koş koş. Hani nerede? Hani nerede? Bak şurada aşağıda, gördün mü? Göremiyorum. Doğru yere bakman lazım çünkü, doğru yere.
Yanlış yöne gidiyorsun. Yanlış yöne gidiyorsun. Nereye gittiler ya? Nereye gittiler? Burada yanlış yere mi bakıyorum ya? Burada olmaları lazımdı. Şu ağacın aşağısında bana ateş atmıştı. Oh, kaybettim, kaybettim. Kardeşim, sen gördüğünden ateş edildiğinden emin misin? Eminim abi, eminim, emin. Şuralara bakalım bir de şuraya. Aa, bak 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 bak. Şurada ağacın altında, ağacın altında, ağacın altında. Abi gel, abi gel, gel. Bak şu ağacın altındalar abi. Abi şu ağacın altındalar. Ben şimdi onlara gösteririm. Ben şimdi onlara gösteririm. Bak bakalım şimdi ne yapacağım, onlara göstereceğim. Nerede o velet? Nerede o velet? Çık bakayım dışarı. Çık dışarı, çık. Sen kardeşime ateş açarsın. Öyle mi ha? Çık dışarı bakayım, çık çık. Bak. Çık dışarı diyorum sana.
Ay Şimşek ve Recep, Ahmet, Mehmet, Yağmur, bas gaza, çabuk çabuk. Çabuk kaçalım kaçalım. Bu dev var ya, bu dev bizi mahvedecek mahvedecek. Uy, çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi. Çık. Kaç buradan, kaç. Yağmur kaç, Yağmur kaç. Bizi tekmeliyor tekmeliyor. Arabanın tavanını küçültecek ya. Çabuk çabuk Yağmur, kaçamıyor musun? Kaçamıyor musun? Uy, başımıza ne gelenlere bak, başımıza gelenlere bak. Uy.
Abi. Abi gidelim babamıza söyleyelim, babamıza. Baba. Baba. Şu işte şurada şurada şu ağacın altında. Gel bak gel. Evlatlarım gelin bakalım gelin. Size kim böyle bir şeyler yapıyor ya? Oo gel oğlum gel gel. Ben şimdi onlara var ya gününü gösteririm, gel bakayım şimdi. Bak ben size onlara gününü göstereceğim şimdi. Siz benim evlatlarıma böyle yaramazlık yaparsınız. Kendi mekanımızda bize racon kesersiniz ha. Ya oğlum gel. Gel bakalım. Takip edin beni, takip edin. Şimdi bak onlara bir tekme atacağım var ya. Bak şimdi bak. Ah. Evet. Siz karıncalar. Evet. Bak yumruk atmıyorum. Tekme atıyorum, gördün mü? <laughs> İşte böyle. Böyle olursunuz işte. Bir tekmelik işiniz var. Bir tekmelik işiniz var. Bir tekmelik işiniz var.
Nerede? Oo, bak. O velet kaçıyor, velet kaçıyor, velet kaçıyor. Koşun, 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 koşun. Koşun, peşinden koşun onun. Yakalayın onu, yakalayın, yakalayın. Bak, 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 bak. Nereye gitti? Gözden kayboldu. Pire gibi bir şey ya. Kayboldu. Nereye sıçradı gitti? Gözden kayboldu. Bak. Gözden kayboldu. Arayın bulun şu veleti. Kırmızı donlu. Örümcek gibi bir çocuk ya. Allah Allah. Neredesin? Neredesin? Hadi evlatlarım. Hadi evlatlarım. Hadi evlatlarım. Gördünüz mü nerede? Nerede gördünüz mü onu ha?
Ay ay. Beni arıyorlar, beni arıyorlar. Uy. Vallahi beni bulurlarsa var ya. Çiğ çiğ bunlar var ya. Kocaman ya. Çiğ çiğler bak bak bak. Saklanayım şurada. İyice saklanayım. Hava da iyice kararıyor. Yağmur da yağıyor. Uy başıma gelenler, başıma gelenler. Hiç böyle çaresiz kalmamıştım ya. Uy anne, anne, anneciğim, anneciğim, babacığım. Recep amca, Recep amca. Uy, Recep amca. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Başıma gelenlere bak, başıma gelen. En iyisi korkmadan gidip onlara saldırmak. En iyisi onlara saldırmak. Örümcek bebeğin gücünü görsünler. Devreyi var ya mahvedeceğim. Şuradan bir çıkabilsem var ya. Yerle de amma ıslak kaygan olmuş ya. Sessiz sessiz gideyim işte. Onlar zaten beni göremezler. Havada kayamış. Hop ay ay oy düştüm düştüm. Uy Allah'tan görmediler var ya. Bak şimdi. Şunlar var ya aşağıya görmeden önce küçükleri halledeyim. En sonunda şu büyüğü halledeceğim. Bakın bak bak ayağının içinden geçiyormuş haber olmuyor. Baya siz var ya al sana al sana al sana al sana al sana. Şimdi var ya sizi eşek sudan gelene kadar döveceğim. Örümceğe saldırmak neymiş göreceksiniz. Yağmura saldırmak neymiş göreceksiniz. Alın bakalım size. Oy kafamı taşa vurdum ya gördün mü? Bak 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 bana tekme atmaya çalışıyor. Sen kimsin ya? Var ya seni tekme tok aşağı al bakalım al. Al al al. Önce en küçüğünüzü döveceğim. Yani sonra ortancanızı döveceğim. Sonra da babanızı döveceğim. Al seni al seni. Al. Siz var ya siz. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz ha? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Benim babam süper kahraman. Recep amcam da süper kahraman. Al sana. Dev misin? Neysin? Bir tek katlık canın varmış gördün mü? Al bakalım sana. İşte böyle üçünüzü de hakladım. Üçünüzü de hakladım gördünüz mü? İşte böyle al sana. Al sana. Benim yumruklarımın gücünü bir bilseydiniz bana hiç bulaşmazdınız.
Devmiş meymiş. Kaç şuradan hızlıca gideyim. Recep amcam geldiği zaman burada hemen kaçayım buradan ya. Bunlar var ya sayıca üstün olabilirler. Ordularını toplayıp bize saldırabilirler ya. İnsan var ya çileden çıkartıyor ya. Şu huzurla bir kaybolamadık ya. Yağmur, Yağmur sana ne oldu böyle Yağmur? Recep amca da gelse artık ya. Recep amca nerede kaldın? Recep amca nerede kaldın ya? Şunu bir daha arayayım ya. Şu Recep amcayı bir daha arayayım bakayım ya. Allah'ım ya. Telefon. Ya mesaj atmış, yoldayım geliyorum diyor ya. Yağmur. Yağmur, Recep amca geliyormuş, yoldaymış. Korkmayan gerek yok. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi şöyle sessizce bekleyelim. Ses çıkartmayalım.